Selam.
Nasılsın?
İyi.
Ekonomik durum, sıcaklar, hava kırk derece, krizler, vergiler, zamlar, zamlar, dolar, euro.
Türkiye? Nereden nereye? Nereden?
Filmler hakkında çok bilgin var abi. Şimdiye kadar öğrendiğin en şaşırtıcı bilgi nedir?
Bana en şaşırtıcı gelen Tarkan filmindeki kurdun Kartal Tibet'ten sonra en çok kazanan oyuncu olmasıydı.
Var mı yeni projeler abi? Bence sen iyi oyunculuk yapıyorsun. Seni Savaşçı ve Arka Sokaklar'da izlemiştim. Hakkını yemesinler.
İnşallah bir gün tekrardan döneceğim.
Abi hiç kısa film çekip festivallere gönderdin mi? Eğer gönderdiysen bu aşamalarda neler yaşadın ve nasıl sonuçlandı?
Birkaç defa kısa filmler çekip festivallere gönderdim ama bu festivallerden bir sonuç çıkmadı. Sadece festivalin yapıldığı günün kokteyline davet edilip ilk ona giren filmleri izlemekte kaldım.
Abi keşke George Lucas Star Wars'un telif haklarını Christopher Nolan'a verseydi. Adam çöpten iki bin on beş on dokuz üç film yerine daha güzel iki üç tane sekiz artı I M D B'li film çıkarırdı. Bunu söylememenin sebebi Nolan küçükken Star Wars hayranı olmuş, film yapımcılığına örnek almış.
Evet, Nolan'ın böyle bir hayranlık mevzusu olduğunu ben de duymuştum ama Lucas bütün evreni tek başına yarattı. Yani senaryosuna, dip dünyasına, bütün geçmişine çok hakim. Emin ol Star Wars'u çekebilecek ve yapabilecek en iyi insan Lucas'tır. Eğer filmlerin kötü olduğunu düşünüyorsan bu biraz senaryosunun zayıf kaldığıyla alakalıdır.
En sevdiğin film ve dizi kategorisi, favori aktörünüz?
Bilim kurgu filmlerini ve bilim kurgu dizilerini çok seviyorum. Özellikle Interstellar, Avatar gibi kaliteli yapımlar olduğu zaman arda arda çok izlediğim olmuştur bu filmleri. En sevdiğim film olarak da tabii ki Yüzüklerin Efendisi var. Favori aktörüm, keşke bir tane isim söyleyebilsem diyorum hep ama bir tane isim söyleyemiyorum maalesef. Aklıma bir sürü aktör geliyor. Şu an ilk gelen mesela Sir Ian McKellen.
Şu ana kadar izleyip de en beğendiğin ve beğenmediğin film nedir? Bir de en iyi Türk filmi sana göre hangisidir?
Şu ana kadar izleyip de en beğendiğim film Yüzüklerin Efendisi filmidir. Yerli olarak soruyorsan da aslında bunun için aklımda birkaç tane film var. Birisi Arabalar.
Yani devrim arabaları demek istedim.
Dönersen Islık Çal. Başka da aklıma gelmedi.
Adamlığın vergisini ödesen ülkenin ekonomik sıkıntısı çözülür mü?
Eyvallah kardeş.
En büyük fobiniz nedir?
En büyük fobim benim dar alanlardır arkadaşlar. Eğer böyle iki mağaranın arasında kaldığım ya da böyle bu şekilde içine girdiğim ve kaldığım yerler benim için çok stresli ve can sıkıcı oluyor. Bir kere M R makinesine girmiştim ve o his Allah'tan süreleri kısalmış da dayanabildim.
Favori yerli dizi ya da filminiz ne?
Gibi'yi çok izliyorum.
Ne, ne demişim lan ben? Ne yeme mevzusu?
Helal olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Evet.
Emin misin lan?
Neyden?
Bu kadar köle olmaması lazım ya.
Onun dışında izlediğim yerli bir dizi yok.
Videolarda anlattığın bilgileri nereden buluyorsun?
Çok araştırma yapıyorum. Gerek makaleler olsun, gerek internet haberleri olsun, gerek geçmişten kalan videolar olsun. Ve bulduğum zaman da emin olmak için başka kaynaklardan da araştırma yapıyorum o konuyu. Eğer bir konuyla ilgili iki üç tane farklı kaynak, kaynak, ha, iki üç tane farklı kaynaktan ben bir şeyi bulursam, aynı bilgiyi bulursam o bilginin doğru olduğunu kendi içimde teyit edip sizlere yapıyorum.
En sevdiğin yabancı dizi hangisi?
Film için gerçekten buna cevap verebilirim. En sevdiğim film budur diye, ama dizide gerçekten o kadar fazla seçenek var ki hiçbirine en sevdiğim diyemiyorum.
Bu soruya da cevap verecek misin?
Cevap
D V D veya video kaset arşivin var mı?
yok.
Mesleğiniz nedir?
Videographer, video editör, sosyal medyaya içerikler çıkarmak.
Sagopa mı ceza mı?
Ceza diyorum.
Abi adresin ne?
İzmir.
Nerelisin hocam?
Baba tarafı Dağıstan göçmeni, yani Kütük Yalova gözüküyor. Annem Sivaslı ama ben kendime daha çok Sivaslı diyorum.
Ya arkadaş bu adam iyi birisi ama yüzü bana çok itici geliyor. Vallahi ben de çok yakışıklı değilim ama timsah.
Övdüm mü, sövdüm mü anlamadım. Teşekkür ederim.
Neden evinde oturan yüz elli kiloluk adamlar burada yorum yapıyor?
Neden, neden yapmasın?
Ahmet abi sorum şu. Tüm dünyada merak uyandıran ve yoğun kitlelerce takip edilen, insanların muhabbetlerinde dahi birbirine anlattığı bir eser yapmak isteseydin, bu bir dizi mi olurdu, film mi olurdu ve hangi türde olurdu? Dram, komedi vesaire. Bütçe sınırsız.
Aslında bu tarz bir projem var yazım aşamasında ama sizlere bununla ilgili çok bir şey bahsetmek istemiyorum. Proje sekiz serilik bir sinema filmi. Bu sekiz serilik sinema filminin içerisindeki karakterlerin kendilerine ait olan dizileri ve bu diziler dışında sinema filmi serisinin içinde geçen evrenlerin anlatılması için yer, zaman ve ırklarla ilgili farklı farklı filmler üzerine büyük bir proje. Nereye gidiyor ben de bilmiyorum, inanın.
Abi sen neden uzun video çekmiyorsun?
Uzun video çekerseniz çok iyi olur. Biz de izleriz hem. Çok seviyoruz sizi. Abi kısalar çok iyi de arada da uzun mu çeksen ya? Amma da sallamış ha.
Bundan kaynak neresi kardeş? Dayı yalnız onu yanlış söylüyorsun ha, bu böyle olmaz. Sen niye varsın ki? Yaşamaya utanmıyor musun?